Evet. Uzun zaman televizyonda gündüz kuşağı programları yaptın. Son zamanlarda televizyonların ve medyanın gidişini nasıl buluyorsun? Şimdilerde kayıpların bulunduğu, cinayetlerin çözüldüğü popüler formatlardan biri sana teklif edilse kabul eder misin? Ve hepsinin toplamında da televizyon senin için bir kariyer mi? Bunu soruyorum.
Televizyon benim için bir kariyer tabii ki. Cinayet çözebileceğimi düşünmüyorum. Bu konuda Müge Anlı tek kalem ya. O çok uzun yıllardır bu işi bence tek başına yapıyor ve çok acayip reytinglerle yapıyor. Benim yaptığım gündüz kuşağında.
Öyle bakma, Müge Anlı çok uzun süredir, unutmayalım. Yani bu negatif olarak söylemiyorum ama çok uzun süredir ki aynı tarihlerdir beraber Kanal 6'da bir şeyler yaptığımız filan, ikimiz de kamera arkasındaydık.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve çok uzun süre sonra Kanal D'de de Müge Anlı sadece magazin programları yaptı.
Sonra öncesinde yapıyordu.
Evet, yani insanlara mesela sen onunla görüştün mü, bununla öpüştün mü, bununla ne yapıyorsun, bundan boşanacak mısın soruyordu.
Muhabirliği de vardı, magazini de vardı. Ama işte üstüne koyup geliştirmek.
Tabii ama tabii şunu da hesap...
Sonra bu programı yaparken de single çıkartmadı mesela.
Evet ama yani cinayet programlarını da öyle yapıyor. Zaten sevilmesinin nedeni o. Çünkü öyle...
Ve onu başka hiçbir yerde görmüyoruz. Ben bunu çok özel buluyorum. Programın haricinde hiçbir yerde görmüyoruz.
Onu başka bir yerde görmememiz bizim takdir edeceğimiz bir şey değil. Onun evet ama onun kendi hayatında sorgulaması lazım.
Seyircinin ona inanması açısından ikna edici buluyorum.
Yani hep programı yapıp eve gidiyorsa, başka hiçbir yerde görmüyorsak çok üzücü.
Sanmıyorum. Onun da tatili var, onun da çocuğu var, onun da bir hayatı var, annesi var benim bildiğim kadarıyla.
Ben onun hayatıyla bir şey söylemiyorum ama
Hayır, seyirci onu oradan başka bir yerde görmüyor. Yani biz sosyal medyada çok varız. Ben bunların izleyiciyi etkilediğini düşünüyorum.
evet, orada da ben bu açıdan da Müge Anlı'yı tutuyorum. Yani bu kadar.
Ben de Müge Anlı'yı tutuyorum.
Yani bunu da hep dile getiriyorum.
Doğru buluyorum.
Yani yeni başlayan dizi yıldızlarına ya da şarkıcılara, menajerlerin sabah kalktığında mutlaka Instagram'a bir fotoğrafını koy.
Ben de. Ya, evet, evet, evet.
Çok çirkin bir şey hakikaten, yazık yani. Ya böyle bir yere varılmaz.
Yani Müge'nin duruşunun istikrarı bu anlamda çok etkileyici demek istiyorum. 10 senedir bu işi yapıyorsa 10 senedir onu başka bir yerde görmedik. Sadece ödül töreninde gördük. Başka bir yerde görmüyoruz. Röportaj verebilir, bir gece bir yere çıkabilir, popüler bir yere gidebilir. Hiçbir yerde görmüyoruz onu.
Aman şekerim, bir yandan da hayat kısa.
Etkileyici bence.
Yani bu kadar da böyle...
Aa, onu bilemem.
Evet, bir Müge Anlı, bir Tarkan, birisi evde oturuyor o kadar cinayetten sonra, öbürü de açık havadaki konserinden eve geliyor, 360 gün çıkmıyor, sonra o kalan 5 günü de açık havada zaten.
Onu bilemem. Ben <laughs> Aa, ama Tarkan'la sana babalık pek yakıştı canım.
Ona...
Bunu da es geçmeyelim.
Kime? Tarkan'a ne?
<laughs> Tarkan'a ve sana babalık çok yakıştı diyorum.
Bak şimdi hemen şunu söylemek istiyorum. Tarkan'ın artık yüzüne bir şey yaptırmayı bırakması lazım. Çünkü çocuğu kucağında bir fotoğrafını gördüm, o gözler kısılmış. Ben Tarkan'ın kucağında çocukla fotoğrafını gördüm. Dedim ki Tarkan'ın çocuğunu kaçırıyorlar. Çünkü bakışlar kötüleşiyor. Yani o kadar estetik yaptırınca bakışlar kötüleşiyor.
Hay Allah.
Çok dikkat etmek lazım.
Estetik değildir belki, Photoshop'tur ya. Estetik zannetmiyorum. Yani fotoğrafla ilgilidir belki.
Hem estetik hem Photoshop. Bak sende estetik yok dedim bana programa girme.
Evet, evet.
Sende de Photoshop var. Aslında bir şey değişmiyor.
Photoshop mu var? Ay şimdi neremde vardı? Anlamadım.
Ya Ay deli ayol.
<laughs> Fotoğraflarda var Photoshop.
Bu fotoğrafta Photoshop var.
Şimdi söylüyorsun zannettim.
Suratında şu anda Photoshop yok suratında.
Evet var. Tamam. <laughs> Ya onu anlamadım işte ben de ne oluyor diyorum. Ay başıma gelenler.
Ya şunu söylemek istiyorum.
Hay Allah.
Senin ilk doğan çocuğun ismi ne?
Tamam. İlk <laughs> Atlas.
Atlas. İlk Atlas doğduğunda Mustafa ile beraber bir fotoğrafınız vardı. Onu söyledim sana, söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Ya şimdi fotoğrafa bakıyorum. Çok çok üzüldüm fotoğrafa bakıyorum.
Hay Allah'ım ya. Çok üzülmüş.
Çünkü Nihat yaptı onu da, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi senin yüzüne Photoshop yapmış. Sen olmuşsun kurabiye gibi. Mustafa da hiç Photoshop yapılacak bir suratı yok ama adamın tarzı değil zaten.
Evet.
Ondan sonra Mustafa da böyle pespembe olmuş böyle. Mustafa da Tarkan gibi olmuş. Ondan sonra çocuk buruş buruş.
Hay Allah. <laughs> Yeni doğmuş çünkü. Hay Allah.
Çocuk Benjamin Button gibi olmuş. Çocuk böyle 90 yaşında doğmuş gibi duruyor. Ama siz nasıl kurabiye gibisiniz böyle tertemiz falan.
Tamam.
Senin ama bak şimdi ne güzel göz altların olmuş.
Şimdiki aklımız olsaydı yapmazdık pardon. Doğru. Aa, bu kadar yeter.
Sen söyledin bana ya.
Ben içeride söyledim canım. Burada mı söyledim?
Ama ben de sana içeride dedim ki çok seviyorum göz altlarını dedim.
Teessüf ederim yani.
Kadınlara çok yakışıyor.
Tamam.
Ama şimdi yok, içeride vardı.
Seviyorsan kalsın. Şu ışık güzel yapıyor. <laughs>
İçeride olan gözaltı şimdi nasıl yok?
Ya gözaltı da var, kaşın buraların kenarında yılı var, yaşlanmışlığı var ya.
Neresi o? Bir dakika, bir dakika. Şu kaz ayağını desen.
Ha kazaya.
Bu kaz ayağını nereden buldunuz? Birisi hepinizi kandırdı. Bak bu kaz ayağı.
Kazaya ne hakikaten? Öyle söylüyorlar. Ne denir buna? Göz kenarı kırışıklık.
Ya şurada piçi piçi üç tane şey. Şimdi ben hiç erkekler arasında
Piçi piçi. Piçi piçi çok iyiymiş.
ya da kadınlar arasında böyle bir şey yoktu. Birileri demeye başladı ki durup dururken kaz ayaklarımı aldım.
<laughs> Onu aldırırsak çok fena.
O ne ki? Hayır, dikkatimizi çeken bir şey mi yani?
Ay Allah'ım yarabbim. Ama gözüküyor. Azaltmak lazım onları, azalt. 5 ise 3.
Hayır, bu tamamen kıçımdan bir ben aldırdım gibi. Geliyor birisi diyor ki şuramı aldırdım. Niye, ne oluyordu orana? Böyle oluyordu. Kendi, bak bize bir şey anlatıyor.
Onun sonu yok, sonu yok.
Yani suratındaki bir şeyi gösteriyor. Bir problem var diyor. Bize problemi anlatıyor. Mesela bilmediğimiz bir hastalıkmış gibi filan. Ondan sonra diyor ki ve ben bunu çözdüm diyor. Haybeye bir şey dinliyorsun ya. Haybeye hakikaten ya. Bu varmış, kas ayaklarım vardı diyor, onu çözdüm diyor falan.
Sonu yok, sonu yok. Onu buraya aldırınca burayı da aldıracağım. Bunu aldırınca bunun ucu, onu aldırınca bunun ucu. Yani bilmiyorum, ilerisi için büyük konuşmak istemiyorum. Öyle moralimi bozacak bir çöküntüm olmazsa ben büyük bir estetik ameliyat düşünmüyorum. İnşallah. Seviyorum. Yaşıma uygun buluyorum yüzümü.
Ben geçen gün bir tanıdığım bir kadını gördüm, yüzünde maskesi var. Okan dedi bana. Efendim dedim falan. Tanıdın mı? Maske var böyle filan. Tanıdım. Bir çıkardı.
Bambaşka biri mi çıktı içinden?
Joker olmuş. Batman.
Allah, eyvah.
Böyle olmuş.
Hii, İşte gitti.
Böyle olmuş. Yaptırmış ama falan böyle filan. Korktum.
O başka ifade fena.
Korkunç. Maskeyle kapanıyor. Yani o <laughs> onun şey, aman sakın ha. Sakın ha.
Covid bu anlamda işe mi yarıyor? Herkes maskeyle.
Pekala. Şimdi Seyfi Dursunoğlu.
Ah canım, nur içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Haldun Dormen, Kenan Işık'la Dadı'da çalıştın. Onların onayını aldın demek ki. Yani seni onayladılar.
Tabii ki. Tabii ki. Ne provalar.
Evet ve şarkıcılık ve oyunculuğu birlikte yürütmeye çalıştın.
Evet.
Ve iki yerden şöhret geldi değil mi? Bir, evet, dizilerden.
Sahneden ve dizilerden.
Ne oldu bu? Nasıl bir karşıtlık, bir çelişki yarattı mı? Ve ikisi birbirinden farklı mıydı? Hem ekonomik olarak hem sokakta o şöhreti yaşamak açısından hangisini tercih ederdin?
Dizilerin olduğu dönemde kariyerimin daha başındaydım ve o diziler bu saydığın isimlerin haricinde mesela öncesinde Osman Seden'le tanışıp Aydan Şener'le yaptığımız bir dizi vardı. Benim için çok önemliydi o. Demin saydığın Zuhal Olcay, Leman Sam hayranlığı gibi Aydan Şener hayranlığı da vardı bende. Televizyon dizilerine hani Fırat, Dadı, Marziye, Kadir İnanır, dediğin gibi Haldun Dormen, Kenan Işık, bu isimlerle oynamak benim ismimin kalıcılığı, oyunculuk, televizyonun uzandığı farklı ve geniş kitleler. Sonra sahne biraz bilinçsizlikle, biraz o dönemin modasıyla, bir eli ayağı düzgün olan dizilerde oynayan güzel kızların sahneye teklif almasıyla böyle patır kütür çıktığım, bilinçsizce o süs bebek gibi. Yani içinde kendimi aslında başta aidiyet duygusu hiçbir şey hissedemedim. Çünkü böyle tütü elbise giydirmiş bir kıza şarkı söylüyor. Bir naz bir naz olmaz ki böyle de yapılma. Pıstıdı pıstıdı pıstıdı. Bir tane gitarcı, bir tane davul, her şey birbirine karışmıştı.